Evet, bu akşam çok değerli bir ödül aldınız. Mustafa Kemal Atatürk ve siz tarihle ilgili duayen bir isimsiniz aslında diyebiliriz. Bu gece bu ödülü aldınız ve Rumeli tarihiyle, kendi göçmen tarihinizle bize neler söylersiniz?
Ya, bütün ödüller arasında herhalde en manidarı bu. Çünkü annem de babam da Rumeli ve onlar için aldım aslında. Bizim ülkemizin tarihinde zaten kurtarıcı kelimesi kullanmak istemiyorum ama bir taraftan da öyle. Ülkemizi böyle parçalanmaktan kurtarıp ve birlik olmamızı sağlayan hem Mustafa Kemal Atatürk hem onun arkadaşları, o ruhun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bir arada olunca neler başardığımızı zaten görmüşüz. Bir daha da yapabiliriz diye düşünüyorum.
Ve bu gece en son çıkan sizsiniz bu konser salonundan. Yani bu gecenin, Rumeli Gecesi'nin, Balkan Gecesi'nin sizde yeri olduğunu çok iyi anladık zaten. Peki atalarınız için ve Mustafa Kemal Atatürk için bu ödül için neler aktarırsınız?
Ya anneannem herhalde ailedeki en azılı Arnavut'tu. Onları çok özlüyorum ve bazen de hep şunu düşünüyorum. Ya belki burada değiller bugün ama bir taraftan da buradalar. Çünkü biz aksiyonlarımızla, yaptıklarımızla, yazdıklarımızla, söylediklerimizle onları gururlandırmak durumundayız. Burada değiller diye böyle yan gelip yatmak yok, enseyi karartmak yok. Çok can sıkıcı şeyler oluyor belki ama bir taraftan da en azından kendi küçük hayatlarımızdaki bazı şeyleri değiştirmek bizim elimizde. Hiçbir zaman da o cesaretimizi unutmamamız lazım.
Size aynı zamanda tarihin temsilcisi de diyebiliriz. Çünkü hem tarihle ilgili açıklamalarınız hem de dikkat çekici bir yapınız olduğu için aslında genel olarak <laughs> sizden bir şeyler de.
İşte o yüzden korkuyorum çünkü bazen bu dilin kemiği yok. Öyle <laughs> laflar çıkabiliyor ki.
Skandal kelimeler gibi.
Evet, o yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum.
Ama siz öyle sevildiniz. Yani farklılığınızla tarihi bir yana bırakıp kendi kişisel kadın gücü olarak biraz da ortadaydınız her zaman. Bunun için
<laughs> Bunun için de beni konuşturmayın diyorum şu anda.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.